Dikili Konuşuyor YouTube kanalımdan merhaba. Sevgili izleyicilerim, Dikili Halk Eğitim Merkez Müdürlüğü'nün yaklaşık 6 aylık bir zaman dilimi içerisinde kursiyerlerle birlikte, hanımlarla birlikte eski eserleri yenileme, eski eserlere bir can verme, hayat verme çalışmalarını yapmışlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde sergilemişler. Kendilerine teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz. Ülkemize katkıda bulunmaya çalışıyorlar. Çok sağ olsunlar. Bir mesajları var, alıyoruz.
Eskiyi atmıyoruz, yeniliyoruz, keçe sanatını yaşatıyoruz.
Burası giyim atölyesi. Burada hem dikiş öğretiyoruz öğrencilerimize hem de ev tekstiliyle ilgili ürünler yapıyoruz. Eskileri değerlendiriyoruz. Kırk yamada, patchwork'te farklı eski kumaşları birleştirerek saçaklama olsun, bargello yöntemi olsun, aplike tekniği olsun, yatak örtüsü, pikeler yapıyoruz. Eski dantelleri, beyaz iş örtüleri değerlendiriyoruz. Kursiyerlerimizin evde kalan bütün eskilerini yeniye dönüştürüyoruz. Puflar yaptık kırk yama tekniğiyle eski kotlardan. Aynı zamanda hayat boyu öğrenme şenliği olduğu için de burada gördüğünüz şeylere, masada gördüğünüz şeyleri maske yapımı, bu sene pandemi döneminde bol bol maske diktik. Hastanemize ameliyat önlükleri diktik. Burada da o yaptığımız giyimin olmazsa olmazı giyim aksesuarları, maske dikimi, altıgenlerle yatak örtüsü yapımı ve saçaklama yönteminden pikeler, masa örtüleri, yatak örtüleri yaptık. Kursiyerlerimizin yaptığı ürünleri protokole sergiledik. Halkımıza teşekkür ederiz.
Şimdi bunların boncuk uçları var. Boncuk ucunu deldiğimiz zaman boncuğu olduğu gibi üstüne çakılıyor.
Çakılıyor. Boncuk çakılıyor.
Seneye bari biz de gelelim. Eldeki
Keçeler de çok güzel olmuş. Çok güzel yaptılar hepsi. Evet. Çizimimiz de güzel. Yaptık bir şeyler. Çıktılar da.
Öncelikle Hayat Boyu Öğrenme Haftası'nı kutluyorum. Bizim için çok değerli bir hafta. Kursiyerlerim için de çok güzel çalışmalar yaptık. Dekoratif ev aksesuarlarıyız. Ayrıca keçe sanatını yaşatmaya çalışıyorum. Sabun ve mum kurslarımız var. Daha çok eskiyi yenileme tarzında bir kursumuz oldu. Sevgiyle yaptık. Hepsini çok seviyorum.
Biz de çok memnunuz hocamızdan.
Yani yaptığınız ürünlere sevginizi kattınız.
Evet, evet, bu böyle oldu.
Çok güzel.
Yani yaşatmak istiyoruz. Özellikle keçeyi yaşatmak istiyoruz. Bu ata sanatımız. Bir kişi bile olsa öğrensin istiyoruz. İnşallah böyle olur. Bizden çıkmış bir sanat, dünyaya yayılmış bir sanat. Bir kişi bile olsa öğrensin. Böyle istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Dekoratif el sanatları alanımız. Burada ahşap boyama, keçe sanatı, su kabağı oymacılığı çalışmalarımız var. Kursiyerlerimizin destekleri ve katkılarıyla bu kurslarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda su kabağı çalışmalarımız, ahşap boyamalar, tablo yapımları, bu şekilde çalışmalarla halk eğitiminin destekleriyle halkımıza eğitim veriyoruz. O anlamda Halk Eğitim Merkezimize çok teşekkür ediyoruz.